Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Pet Simulator oynuyoruz. Pet Mining Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Evet, sonra 3 petimiz var arkadaşlar. Onlarla büyük kömürleri kazıyoruz şu anda. Evet, şu anda gerçekten bayağı kömür kazıyoruz. Oo, bayağı kömür kazdık arkadaşlar. Gelin şuna bakar mısınız? Abi büyük kömür olsun ya. Büyük kömür artık bulamıyoruz. Arkadaşlar şurada çok kötü kömür buldum. Ay gelin, gel dalın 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 dalın. Dalın şuna, ben de dalayım. Hadi hadi yaparsınız. Uf, 2 dakikada bitirdiler ya. 2 dakika bile değil arkadaşlar. 10 saniyede falan bitirdiler. Ay hadi gelin buna da dalalım. Hadi. Hadi yavrum. Yaparız. Yaparız. Hadi bitti. Aa petler siz şunlara dalın. Şunu da şuraya gönderelim de biraz daha zor kazsın arkadaşlar. Level 9 çünkü. Tamam siz kazın, ben ikide bir şeye bakıp geliyorum arkadaşlar. Aa, 4000 istiyor. Açarız. Bu da 12.000. Ay 4000'liği açacağım arkadaşlar. Bitirdiniz mi? O zaman şunlara gidin bakalım. Gelin. Hadi buraya gelin. Köpek mi geldi? Aa, aferin Fox gelmiş. O ikisi hepsi geldi. Tamam kazalım, gelin kazalım. Oo. Oo, petlerin kralı olduk arkadaşlar. Gelin gelin bakın bu çok az kalmış. Sen bunu kaz. Hemen sen de bunu kazalım. Sen de onu kaz hemen. Evet, petimiz onu kazdı. Ve sonra da buraya geldi bize yardım etmeye. Ne kadar da tatlılar. Buraya da gelin. Şuraya da biriniz gitsin şuraya. İkiniz gitsin. Biz burada bir petle yapacağız. Kim daha hızlı? Aa, onlar daha hızlı ya. Tamam sonra işi biten gelsin ya. Biriniz ama şuraya gidin. Ha, şuna gidin. Ha, şuna. Ha, tamam sen de şuna git. Hadi birlikte yapalım mı? Tamam sen şuna git ya. Sen onu halledersin. Sen gel gel. Gel zaten siz zor yapıyorsunuz. Bana yardım edin en azından. Level 9'luk da abi gel sen de ya. Hı, evet şu anda sen de bunu, sen bunu, sen de şunu. Ya biz niye buna küçük veriyoruz kardeşim? Gel sana yardım edeyim. Dur sana yardım edeyim. Sonra gel. Ay bu çok yanlış kaldı. Siz orada ikinizsiniz. Bu tek. Burada da iki oldu. Burada da biriniz şuraya gitsin ya. Biriniz de şuraya. Sana gel büyük bir tane arayalım. Al sen de şuraya. Al. Git hadi. Sen orada kaz. Kaza dur, ben şuna yardım edeyim. Bu az kazmış.
Gelin bakalım, size yardım ediyorum. Ha sen bitirdin mi, buraya gel. O da orada kalsın. Sen de şuna git. İkiniz şuna dalın ya. İkiniz, ha üçünüz şuna dalın, gelin. Gelin bakalım. Gelin, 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 gelin. Gelin. Ben de şuna dalayım, oldu mu? Ay petler benden daha hızlı. Kıskandım şu anda. Ben çok böyle yavaşım ya. Ha bu arada 4000 olmuş. Ben bunları bir buraya büyük şeylere götüreyim. Ay biriniz buraya. Biriniz buraya, biriniz buraya. Hadi. Hadi. Bir iki de hemen bir şey bakıp geliyorum. Şuradan hemen bir şey bakalım. Bu olmaz, bu olmaz ama bu olur. Bu olur. Bundan bir tane açalım. Uf, level 15 var arkadaşlar. Onlardan çıkarsak güzel. Oo, morlar da var. Morlardan gelirse güzel. O level 15. Harikayız arkadaşlar. Fare mi? Fare mi? Şaka mı? Ya sen bitirdin mi ya? Ne hemen? Evet. Şu anda level 2'lik bir şey çıkartacağım. Ha, bu daha az ya. Bunu çıkartıp bunu ekleyelim arkadaşlar. Oh my gosh. Hadi hadi buna dalalım o zaman. Hadi. Mav sen de gel. Uf. Aman tanrım ya, bize büyük kömür kardeşim. Hadi hadi gelin gelin. Hadi gelin buraya da dalalım. Oh. Tamamdır ya, biz böyle bitiririz arkadaşlar. Bu arada öbür şey de varmış. Onun için kaç istiyor? Aa, 6000 mi? Kolay biriktiririz ya biz şimdi onları. Tamam. Karım gelin buna. Gelin buna. Dalın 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 dalın. Evet. Karım gelin buna. Gelin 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 buna dalın. Buna dalın. Uf. Gelin buna. Gelin gelin gelin. Çabuk gelin ya. Çabuk gelin. Evet. İşte bu. İşte bu. Gelin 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 gelin. Gelin. Oo, bu ne ya arkadaşlar, hemen bitirdik. Bu ne? Of. Bitti bu da. Karım biriniz buraya, biriniz buraya, biriniz de şuraya. Of, oh my gosh, arkadaşlar gördünüz mü? Ben de şunu bitireyim bari. Gel gel sana kocaman bir tane bulalım. Oh, sen orada kendin, ay buraya yardıma gelen gelsin ya. Aa ben de azıcık yardıma gelin. Oh, tamamdır. Abi sen de şuraya git. Hadi hadi. Aa, evet. İkiniz de ona dalın. Köpekçik de bana yardım et. Köpekçik nerede? Hala kazamadım mı? Köpekçiye yardım etseniz de ne bekliyorsunuz orada? Aa köpekçik burada tek başına kazmaya çalışıyor. Tamam Fafale sen git. Sen de gel buraya. Hı. Tamam ya. Köpekçiyi orada bırakmışsınız arkaya, kazamamış. Kazamıyor orada.
Gel sen de oraya git. Ben de buraya hemen kazıyım. <laughs> Ben de şöyle küçük küçük şeyler kazıyoruz arkadaşlar. Hadi hadi. Köpekçik yine bıraktınız. Abi biz de buna hadi. Oh, aldılar ki. Of, büyük bir tane kömür yok mudur ya? Şuradan bir tane gördüm gibi. Ona hadi gelin. Gelin yavrum, gelin. Üçünüz de gelin. Evet. Aa, büyük falan işe yaramıyor ki. Tamam, buna da gelin. Hadi. Bitti bitti. Yani buna. Hemen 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 hemen. Hemen kardeşim sen de buna gir. Of. Fare onu bitirir ya. Ay, şuna bakar mısınız? Hemen bitirdi. Kardeşim köpeğe biriniz yardım etsin ha. Şöyle bir de bu ikimiz. Bir de bunu ikimiz. Dalın buna. 9000. Aa, açıyorum ben ya. Purchase. Açtık arka. Demir madeni mi? Uf. Hadi hadi üçümüz buna dalıyoruz artık. Uf, bunlar zormuş ya. İşte ben böyle istiyorum. Aha. O kadar da hızlıyız ama gerçekten daha da hızlı. Çok hızlı yine. Daha büyük. Abi en büyüğünü istiyoruz be. Hadi gelin buna da alalım. Hadi. Hadi 2000 hadi. Oley. Arkadaşlar şu anda öyle bir şeye dalıyoruz ki. Biz o kadar da şanslıyız ki arkadaşlar. Gelin, ben çok şanslıyım ya. Bunlar kaç lira veriyor bu ara? Bu bayağı verecek gibi ya. Of. Of ya. Gerçek bayağı verdi. Hadi dalalım. Evet be, şöyle ya. Arkadaş bu arada köpeğimiz de level 3 olmuş. Tebrik ederim köpeğimi. Oh, zor bitiyor ya bunlar. Artık evcil hayvanlar eskisinde çok iyiydi ama bunda biraz zorlanacağız gibi. Ama ötekini daha hemen açacağım arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğim. Ötekini hemen açıyorum şu anda. Kaç istiyor ki? 1 milyon falan istemiyordur <laughs> herhalde. O kadar istiyorsa para yok. Kaç istiyormuş? 50 bin mi? Biriktiririz ya. Hadi gelin. Gelin. Ay biriniz şuna, biriniz buna, biriniz de şuna ya. Şöyle. Ben de buna da alayım hadi. Sonra yardıma gelin. Abi köpek kaldı. Tamam. Sen bitir abi. Sen bitir kardeşim. Bitirdin mi? Git köpeğe yardım et be. Hadi. Köpekle ikiniz orada çalışın. Sonra üçünüz de şu boksa yardım edin biraz da. Sonra bana. Tabii bana zaman kalırsa. Abi gidiniz oraya. Gidiniz oraya. Abi gidin oraya. Bakın. Aa bak bak gel gel gel. Gel. Gel siz de. Oo, daldılar ya. Aa, geçtiler onlar.
Gelin. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Evet be, işte böyle be. Yardımlaşalım be. Of. Şu anda arkadaşlar çok güzel yardımlaşıyoruz. Yardımlaşa yardımlaşa. Ben de çok kazıyorum şu anda. Evet, kazdık hadi. Evet. Arkadaşlar yavaşça videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.